Vladimir İlyiç Lenin, 22 Nisan 1870 yılında Simbirsk, Rusya'da doğmuş ve 21 Ocak 1924 yılında Gorki, Rusya'da vefat etmiştir. Rus bir devrimci lider, politikacı ve teorisyen olan Lenin, Sovyetler Birliği'nin kurulmasına öncülük etmiştir. Eserleri ve fikirleri, Marksizm-Leninizm olarak bilinen siyasi teorinin temelini oluşturur. En bilinen eserlerinden biri olan Ne Yapmalı? What Is to Be Done? Lenin'in devrimci strateji ve taktiklerini anlattığı bir eserdir. Bu eser, devrimci bir partinin nasıl örgütlenmesi gerektiğini ve işçi sınıfının bilinçlendirilmesi için izlenmesi gereken yolları tartışır. Lenin, bu eserde Marksist teorinin pratikte uygulanmasına dair önemli görüşler sunar. Bir diğer önemli eseri Devlet ve Devrim, The State and Revolution. Lenin'in devlet teorisi ve devrimci süreç hakkındaki görüşlerini detaylandırır. Bu eser, devletin sınıfsal doğasını ve proletaryanın devrim yoluyla nasıl iktidarı ele geçirebileceğini tartışır. Lenin, bu eserde sosyalist bir devletin nasıl yapılandırılacağını ve devletin gelecekteki rolünü açıklar. Lenin'in ayrıca Emperyalizm, Kapitalizmin en yüksek aşaması, Imperialism, The Highest Stage of Capitalism adlı eseri, kapitalizmin gelişimi ve emperyalizmin ortaya çıkışı üzerine bir analiz sunar. Bu eser, kapitalizmin küresel genişleme eğilimlerini ve dünya çapında eşitsizliklere nasıl yol açtığını tartışır. Lenin, bu eserde emperyalizmin, kapitalizmin kaçınılmaz bir sonucu olduğunu savunur. Vladimir Lenin'in eserleri, güçlü anlatım dili ve derin sosyal ve politik analizleriyle dikkat çeker. Onun yazıları, devrimci düşünce, sosyal adalet ve proletaryanın iktidarı üzerine derinlemesine düşünmeyi teşvik eder. Lenin'in etkileyici bir sözüyle bitirelim. Devlet, sınıf çatışmasının bir ürünüdür ve sınıf çatışmasının aracıdır.